Kaç yaşındasın?
doksan.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Heh, doksan altı doksan yedi falan var. doksan yedi.
Halil dayım Allah sağlıklı hayırlı ömürler versin inşallah.
Allah razı olsun.
Amin amin cümlemizden.
Ya
Barajımız var, kaplıcamız var, Kayseri var, mağaralarımız var yukarıda.
Kayseri var. Her şey var.
Her şey var.
sen bana giderken bir şapka vermiştin şöyle.
Öyle mi burada?
He.
Dedim uğruna savaş vermediysen, ne söylesen ne beklesen.